Merhaba sevgili Sektörel Başarı programı izleyicileri, sektörler arası İstanbul yolculuğumuza Esenler'den devam ediyoruz efendim. Aziz Şahin Dijital Baskı ve Ayakkabı adlı firmaya konuk olduk. Yanımızda firmanın kurucusu Sayın Aziz Şahin bulunuyor. Şimdi çalışmaları hakkında bilgiler alacağız kendisinden. Merhaba.
Merhaba. Hoş geldiniz.
Sizi biraz tanıyalım.
Teşekkür ederim. Ben e, Sivas doğumluyum. Yaklaşık yirmi senedir de bu ayakkabı sektöründe e, hizmet vermekteyiz. Daha çok lisanslı firmalara hem dijital baskı yapıyoruz hem de ayakkabı üretiyoruz. Ve ürettiğimiz ayakkabıların bir kısmını Türkiye'ye, e, yüksek bir kısmını da yurt dışına satıyoruz.
Oldukça farklı ayakkabılar ve terlikler görüyoruz.
Evet.
Ee, aşamalarından bahseder misiniz? Nasıl hazırlıyorsunuz ürünleri?
Bunları önce e, belli kalıplar halinde, ayakkabıların kalıpları halinde internetten indirdiğimiz çeşitli desenler veya özgün yaptığımız çalışmalarla e, desen çalışmalarını yapıyoruz. Daha sonra bunlardan birer tane numune yapıyoruz. O numuneleri belirliye e, bir şeye soruyoruz. Çevremizdeki insanlara sunuyoruz. E, beğeni oldu mu onların üretimine geçiyoruz. Ondan sonra dijital baskısını yapıyoruz ve bizim boyamız e, ve Winnex'i çok özel yaptırıyoruz. Kendimize özel kimyasallarla yaptırıyoruz bunları. Boyalarımız çatlamıyor ve dayanıklı ve kanserojen değil. Çocuklar da rahat kullanabilir, e, gençler de kullanabilir. Daha çok bayanlara hizmet veriyoruz. Yani bayan ayakkabıları üretiyoruz. Bir az miktarda çocuklar için üretim yapıyoruz. E, çanta üretimlerimiz var. Çantaları üretiyoruz. E, şimdilik bunlar.
Ee, üretimde oldukça dikkatli ve titiz çalışıyorsunuz. Gördüğümüz kadarıyla e, kullandığınız malzemelerden tutun da boyalara kadar, değil mi? Yani ortopedikliğine ve boyalarına kadar oldukça özenli birinci sınıf malzemelerle e, ne güzel. Ayak sağlığı da çok önemli olduğuna göre bizim için de bunlar çok e, değerli.
Evet. Şimdi biz ürettiğimiz mesela şu ayakkabıları düşünürseniz terlikleri, bunların deliklerini açıyoruz ki burada bu terlikleri giyen doktorlar olsun, hemşirelerimiz olsun veya başka sektörde çalışanlar olsun, bu ayak terlemesin, ayak hava alsın diye bak bunları da deliyoruz.
Evet. Evet. Evet.
Diğer şeylerde zaten açık olduğu için çok rahat gelebiliyor. Ve bizim ayakkabılarımız genellikle ortopediktir tabanları. Ayakları incitmez yani bütün gün de giysen bunu senin ayağını incitmez, rahatsız etmez. Hatta masaj yapar ayağına şekilde yapılmış yani tabanları.
E, tabanlarına özellikle e, değil mi? E, özel ürünler yerleştirmişsiniz.
Evet.
E, hem hava alıyor ayaklarımız hem de yorulmuyor.
Üst, tabii üst tarafı hava alıyor, alt tarafı da sanki masaj yapılır şekilde şeyler var. Ortopedik bir yapısı var tabanlarının. E, spor ayakkabılarımız da aynı şekilde. Yani sporların tabanları da çok özel yapılmış. E, ve iç astarı da terletmeyecek şekilde yapılmış. Aynı zamanda dediğim gibi kanserojeni değil, yani malzememiz çok özenle seçilmiş bir malzeme. Özel yaptırıyoruz biz bunu, bir ham maddesini ve boyasını da özel olarak yaptırıyoruz. Yani bu boya hiçbir firmada yok bizim yaptırdığımız boya.
Gerçekten e, desenler de çok göz alıcı. E, bir de tabii farklı farklı modellerde e, isteğe ihtiyaca bağlı olarak hem terlik hem de spor ayakkabı hem bot aynı zamanda.
Tabii bot da var kışlık olarak. E, çantaları var, cüzdanlar da var. Yani kombin şeklinde de satıyoruz. Kışlık çok da modellerimiz var ama şu anda tabii yaz sezonu olduğu için biz botları size sunamadık. İnşallah kışın bir daha bekleriz size. O zaman gelirsiniz.
Kişiye özel de çalışıyoruz. Yani diyelim ki bir arkadaş çok sevdiği bir eşine, dostuna veya sevgilisine bir sürpriz yapmak isterse, bir ayakkabının üzerine onunla ilgili bir şey yazdırmak isterse, hatta resmini bastırmak isterse, hatıra olarak o kişi de belki giymeyebilir o ayakkabıyı ama saklayabilir. O çok özel bir şey olur. Onu da yapıyoruz.
Yani istediğimiz baskıyı, çizimi uyguluyorsunuz.
Tabii tabii. Yani daha önce biz e, çeşitli vesilelerle ünlülerin ayakkabılarına desenler basarak vermiştik. Mesela Beyaz, Beyazıt Öztürk var ya, ona yaptık. Ona sunduk. Hatta çekimleri falan da yapıldı onların. Buna benzer diğer ünlüler de var. Siyasetçiler de var ama onlara girmeyelim. Siyaseti karıştırmayalım.
Ne güzel.
Yaptık.
Ee, yani tamamen kişiye özel hazırlıklar olabiliyor burada.
Evet. Bir de herkese uygun desenlerimiz var. Yani e, herkesin beğenebileceği desen çeşitlerimiz çok. Sınırsız desenlerimiz var. Onun için herkesin beğenebileceği mutlaka bir model düşünüyoruz vardır yani.
Özellikle çantaların e, modelleri ve çizimleri, tasarımı çok güzel olmuş.
Evet.
Tebrik ederiz. Emeğinize sağlık.
Teşekkür ederiz.
E, yeni ürünler peki oluşacak mı? Zaman içerisinde neler olacak?
Valla yeni desenler sürekli yapıyoruz. Yani yenilenmezsen zaten eski desenler gözü yoruyor. Desen çalışmalarını zaman buldukça ben yapıyorum. Zamanım olmadıkça da Ezgi Hanım yapıyor. O da desen çalışmalarını yapıyor. Bu şekilde yeni yeni modeller her gün yenileniyor, çıkıyor yani.
Tabii şimdi izleyicilerimiz merak edecekler. E, hem Türkiye'den hem de dünyanın her yerinden. Bu ürünlere nasıl ulaşacaklar?
Bizim kendi internet sitemiz var. dogie nokta com. Oradan ulaşabilirler. Ee, sosyal medyadaki site şeylerimiz var. Onda da ulaşabilirler. Dogie e, Facebook'ta var. Dogie nokta com Instagram'da var. E, aynı zamanda e, hepsi burada var. Burada satıyoruz. Trendyol'da satıyoruz. Dogie markasıyla. Bizim markamız, yani lisanslı markamız var. Tescil edilmiş. Aynı zamanda yurt dışına e, AliExpress'te satıyoruz. Mesela Fransa'ya, en çok İspanya'ya satış yapıyoruz. Bizim mallarımız en çok İspanya'da beğeniliyor. İsrail'e satış yapıyoruz. Almanya'ya, Fransa'ya, yurt dışına e, çok iyi satışlar yapıyoruz yani. Şu anda gidiyor.
Evet, kutluyoruz efendim. Size ve ekibinize başarılarınızın devamını diliyoruz.
Teşekkür ederiz. Teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederim. Evet sevgili izleyiciler, bugün sizlere İstanbul Esenler'den Aziz Şahin Dijital Baskı ve Ayakkabı adlı firmadan seslendik. Aktaracaklarımız şimdilik bu kadar efendim. Görüşmek üzere, hoşça kalın.